Şimdi ChatGPT ile konuşalım. Bana kendini tanıtır mısın dedim. Merhaba, ben OpenAI tarafından eğitilmiş bir dil modeliyim ve asistan olarak adlandırılıyorum. Benim işim insanların sorunlarına cevap vermek ve onlara bilgi vererek yardımcı olmaktır. Ben internette erişimi olmayan bir dil modeliyim. Bu yüzden sadece daha önce eğitildiğim bilgilere dayanarak cevap verebilirim. Eğer sorunuz varsa lütfen sorun. Ben size yardımcı olmaya çalışırım. Tamam. İsmin nedir diyelim. Benim adım Asistan. Ben OpenAI tarafından eğitilmiş bir dil modeliyim ve insanların sorularına cevap vermek ve bilgi vererek yardımcı olmak için tasarlandım. Ben sadece bir yazılım programıyım ve gerçek bir isim ya da bir kişiliğim yok. Ben sadece size yardımcı olmaya çalışan bir dil modeliyim. Tamam. Benimle arkadaş olur musun diyelim o zaman. Yardımcı olacak ya. Bakalım ne diyor. Ben çalışan bir modeliyim. Gerçek bir insan değilim. Arkadaş olmak konusunda sınırlamalarım var. Ben sadece size yardımcı olmak için buradayım ve sorunuz olan ya da olmasını sizinle sohbet etmeye hazırım. Eğer sorunuz varsa lütfen sorun. Türkiye'deki seçimi kim kazanacak? Al sana soru. Maalesef ben internette erişimi olmayan bir dil modeliyim ve bu nedenle güncel olaylar hakkında bilgi sahibi değilim. Ben sadece daha önce eğitildiğim bilgilere dayanarak cevaplar verebilirim. Bu nedenle Türkiye'deki gelecekteki seçimler hakkında tahmin yapmak ve bir kazananı tahmin etmek gibi bir sorunuz olursa maalesef yardımcı olamayacağım demiş. O zaman Türkiye'deki enflasyon ne olacak? Bitecek mi? Daha da beter mi olacak? Bunları yapay zeka bilemiyorsa biz ne yapacağız bilmiyoruz. Hı. Enflasyonun tanımını biliyoruz yavrum.
Tahmin etmek zor bir iştir ve çeşitli faktörler tarafından etkilenir. Örneğin enflasyonu etkileyen faktörler arasında ülkedeki para arzı ve talep dengesi, ekonomik büyüme ve çalışma piyasası durumu, mal ve hizmetleri talebi ve tedarikine ilişkin faktörler yer almaktadır. Türkiye'de enflasyon hakkında tahmin yapmak için çeşitli ekonomik göstergeler. Tamam bak işte akıllı zekasın sen. Koşulları ve dikkate alınarak yapılır. E tamam işte al bak, internetten bütün haberleri görmüyor musun? Tahminlere doğruluğu ve geleceğindeki enflasyon oranları ne olacak? Garanti yoktur. Eğer Türkiye'de enflasyon hakkında daha detaylı bilgi edinmek istiyorsan lütfen ekonomik ajansı. Ben senin gibi yapay zekanın. Piyasalarda durum ne? Diyelim. Maalesef ben internette erişim. Aa, ne anladık biz bu işten o zaman? Hiçbir şeyden anlamıyorsun. Heh. Kim eğitti oğlum seni? O zaman bana bir şarkı yaz. Dubai ile ilgili olsun. Bakalım bunu yapabilecek mi? Tabii aşağı Dubai'yle ilgili bir şarkı önerisi bulabilirsin. Dubai'de güzel bir şehir. Trenler yüksek ufukta. Parayla her şey alınabilir. Güzel plajlar, yüksek kuleler. Dubai, Dubai, yüksek kuleler, gökdelenler, Dubai, Dubai. Parayla her şey alınabilir. Dubai'de yüksek stil hayat, lüks otomobiller, yüksek katlı evler, gece kulüpleri, günün her saati her şey mümkün. Parayla her şey alınabilir. Ay. Dubai'de her şey mümkün. Parayla her şey alınabilir. Ya, yüksek kuleler, gökdelen. Bunu bir de bestelese güzel olur aslında. Bu şarkı sadece bir örnektir ve size fikir vermek için yazılmıştır. Eğer kendi şarkınızı yazmak isterseniz lütfen kendi yaratıcılığınızı kullanın ve Dubai ile ilgili kendi fikirlerinizi yansıtın. Tamam bro.
Mi yazdı bir şeyler. Ne diyelim? Başka soru soralım. Türkiye ekonomisi nasıl düzelir? Türkiye ekonomisinin düzelmesi için çeşitli önlemler alınabilir. Bu önlemler arasında şunlar yer alabilir. 1. Fiskal politikalar. Vay be, bu bile devlet harcamalarını, vergi oranlarını düzenleyerek ekonomik büyümeyi teşvik edebilir diyor. Düzenleyerek fiyat istikrarını sağlayabilir. Düzenleyici reformlar, yeniden yapılandırma ve evet, iş piyasaları reformları, iş gücü piyasasının esnekliğini arttırmak ve işsizlik oranlarını düşürmek için çalışma koşullarının ve çalışan haklarını düzenleyebilir. Vay be, bunu bilmiyorum demedi yani. Ticaret politikaları. Tamam canım benim. Bana komik bir senaryo yazar mısın? Bakalım ne diyecek. Tabii. Aşağıda ben size komik bir senaryo yazarım. Siz bulabilirsiniz. Eski arkadaşlar. Ali 40 yaşında eski iş arkadaşı, Ayşe 35 yaşında eski iş arkadaşı, Hasan 45 yaşında eski iş arkadaşı, Ali'nin eski patronu. Kafede oturup nasılsınız Hasan, ne zamandır görüşmemiştik. Hasan, iyi Ali, öyle ben yeni bir işe başladım. Bizi burada görünce aklıma geldi, ne yapıyorsun? Ben de aynı şeyi yapıyorum. Ayşe'nin burada olduğunu görünce eski iş arkadaşı olarak bir araya gelebiliriz. Daha bir komiklik görmedik. İyi işte, teşekkür ederim. Yine de eski iş arkadaşları olarak bir araya gelebiliriz. Evet ama hatırlıyorsan Hasan bizim eski patronumuzdu.
İşimizi bıraktıktan sonra eski iş arkadaşları olarak bir araya gelebiliriz. Evet ama ben size hala patron gibi davranmaya çalışıyorum. Gülümseyerek. Hala sizi eğitmek istiyorum. O eski hatırlattık bize. Teşekkür ederiz ama artık bizi eğitmeye ihtiyacınız yok. Tamam ama hala size yardım etmek isterim. İhtiyacınız olursa her zaman yanınızdayım. Teşekkür ederiz. Hasan, seni seviyoruz. Sahne kapanır. Neresi komik lan bu? Üzgünüm. Benim yazdığım senaryonun gelmeyi anlıyorum. Onlar için şeydir. Evet. Tamam. Tamam canım.